Öyle mi yapıcı?
Atın nerede?
He?
Atın nerede?
Atı ne yapıcı?
Binici.
Ney binici?
Ata binici.
Sen binici, ben binici. Kim binici?
Sen binici.
Ya sen karıştırıyorsun abicim.
Niye?
Hatay, Samandağ, Hüseyinli köyündeyiz. Burada öyle bir şey yapıcı e, yapacağınız zaman laf odur. Ne yapıcı? Açıcı, yapıcı. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen sağ ol annem. İsminizi bağışlar mısınız anneciğim?
Fatma Aydın.
Fatma Hanım efendi.
Efe.
Yaş kaç efendim?
altmış.
Tecrübe yeterli. Soralım. Erkeğin kalbine giden yol e, neresinden geçer?
Sevgiden geçer. Ben Fahri'nin annesiyim.
Şiştik kaldık abi. Bugün özel gün mü Fatma Hanım?
Evet.
Ne özelliği var aşkın?
Siz, siz geleceksiniz diye özel gün yaptık bak.
Öyle deme. Biz de izleyicimize diyoruz ki hanımlar bugün kendi aralarında toplaşmışlar.
He?
Birbirinden leziz yöresel yemek yapmışlar. Halbuki ki bu toplantının adı köyümüze çekim ekibi gelmiş toplantısı. Başka ama toplaşırsınız değil mi konu komşuyla?
Toplaşırız.
Her evde var mıdır bu saçtan?
Herkes de var. Tahta var, saç var.
Yine bizim oralar ya, herkeş. Herkeşler de var.
Herkes de var.
Ne yapıcı bunları, yiyici mi?
Yiyecek ya. Hep.
Bunun adı ne Fatma anne?
Bu mu?
Hmm.
Bu şey, biz katıklı ekmek derik, bazı yerde buna börek derler.
Bu bazı derken niye bazı diye çıktı?
İşte böyle konuşak biz, biz köylüyük.
Yo estağfurullah, biz de köylüyük de hani hafif Urfa lehçesi de var sanki yani.
Ee?
Var var.
Var var.
Var mı?
Kimler efendim hanımefendiler?
Bunlar komşumuz. O da komşumuz. Şu da aşağıdan. Başkanımızın hanımı o.
Başkan hanım öyle mi? Sopayla mı öyle gösteriyor?
Zopaylaya bak.
Hı?
Bak ya.
Sertsin sen maşallah.
Tabii sert.
Adama da sert misiniz?
Yok, sert değilim. Adam bana sert değil ki ben adama sert olum.
Adam size Allah muhafaza sert olsa siz de adama sert olur mu?
Olurum. Ama kendi bana sert değil, ben de kendi sert değilim.
Yani adam hey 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 dedi.
Ben de kendi aynısını yaparım. Ama kendi bana yapmıyor, ben de kendi yapmıyorum.
Yani adam buraya gelse ne yapıyorsun be kalk yukarıda bir ton iş var dese.
Heh. Kalkmıyorum derim gene.
Ne derler? Halep oradaysa arşın burada. Beyinizin ismi neydi?
İşte yukarıda Halil Aydın.
Halil Emmi Haydın.
He.
Halil Emmi! Halil Emmi!
Adamın ben kulağını sağır bile diyeyim. Yani uyu. Beni çok duymasın deyin.
A- Adamın kulağını niye sağır ediyorsun?
Sağır edeyim. E bana seslenmesin deyin.
Nasıl sağır ettiniz?
Ettim gene. Sor bakalım gene.
Ah, Bayram Bey'i de bir kulağını sağır edeydik.
Çağır.
Yok gelemiyor ki adam yani.
Yok gelir.
Bak, evet ya, bir hanımın...
İşte geldi bak.
Tırsacak gibi de durmuyor ama hanımdan yenge. Bir kükre bakalım e, hanıma.
Duyuyor mu gene yoksa?
Hı?
Duyuyor mu?
Yok canım. Ol-
Benim elimde yok bayağı, senin elin boş, benim elim dolu.
Hanımları dövülür mü ya?
olur mu öyle şey? E, yengeden tırsıyorsunuz mu?
Yok. Yenge de böyle çok güzel geçiniyor.
Yok, çok güzel geçiniyorsunuz da bir deyin bakalım. Ne iş var burada? Kalk yukarıda bir ton iş var, bir deyin bakayım. Hadi deyin bakayım.
Olmaz.
Tırsıyor. Sana
Şimdi burada bize dayak mı yedireceksin sen?
olmaz öyle şey canım.
Nasıl?
Yenge biraz sert ama anladığım kadarıyla.
Ekmekleri güzel yap.
Yapmıyorum.
Sonra bak. Şoray da burada.
Ha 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 ha.
Başkasını bulurum.
Ha, geç arkama konuş öyle. Ha ha ha. At şimdi, at. At.
Şoray burada bak, bu bana hemen yakalar bir tane. Aman aman aman.
Dayı sert, dayı dayı. Size iyi davranmadı mı da böyle sertsiniz adama?
Yok, yok sert değilim biz. İyi biz. Allah'a şükür.
Yok, hiç laf söylet, söyletmiyor yani.
Hı?
Pek laf yemiyorsunuz yani galiba.
E biz şaka yapıyoruz. Ama iyi geçinir. Hiç daha kavga etmeyik.
Nasıl evlenmişsiniz efendim siz?
Görücü usulle.
Nerede gördünüz efendim onu?
Burada.
Tam burada mı?
He.
Bu merdivenin başında mı?
He.
E ama kendi bulurum diyor.
Neyi bulurum diyor.
Avrat bulurum diyor.
Nerede bu yaştan sonra kim ne yapsın?
Ama laf atı bulurum deyin.
Yok baba yok.
Laf atı bulurum diyor adam.
E, esasında bulur. Yakışıklı adam.
Bu.
Ya.
Ben yakışıklı değilim.
Yok canım e, yengeciğim siz de yani maşallah. E, abi yukarı tıkırsa bu yukarı. <laughs> Kaldık öyle kala kaldık yani.
Hangi taraftan olacağız?
Biz, biz geçelim bu. <laughs> Katıklı ekmek nasıl yapılıyormuş ona. E, Allah sana sabır versin.
Teşekkür ederim efendim.
E, sevdiğini söyler misin?
Niye?
Çok seviyorum hanımımı.
Ben de çok severim. Allah razı olsun kendinden.
Böyle der misiniz yakışıklı mı?
Derim.
Ne dersiniz?
Her zaman derim yakışıklım, canım derim, ciğerim derim. Kendi bana der.
Ne der?
Canımsın der.
Her gün der misiniz?
Derik arada.
Böyle durduk yerde. Hu!
<laughs>
Vallahi bilmiyorum e, hangisi daha gerçek aşk. Böyle uğruna yanıp yıkılıyorsun. üç beş sene sonra bir şey ifade etmeyen mi gerçek aşk? Yoksa işte böyle seneleri devirmişsin, kırk senelik hanımın hala canım ciğerim diyorsun, bir tanem diyorsun, onunla mı? Kaç sene peşinden koştunuz?
Öyle yedi sene.
Peşinden. Buyur.
Yedi sene.
Bu nasıl görücü usulü olmuş e, yenge?
Ha. Yedi sene, yedi sene.
Fatma Hanım. Yedi sene niye süründürüyorsun adamı Fatma Hanım?
Allah Allah.
Tatlı, tatlı, tatlı olsun deyin.
Olmadı. Köy, köy halı.
Efendim?
Tatlı olsun deyin.
Yedi sene. Kaç yaşında evlendin sen dayı?
yirmi dört yaşında evlendim.
E yedi senede hiç bıkmadınız mı?
Yok. Daha da bıkmayalım.
Nasıl?
otuz yedi sene oldu evliyim, daha da bıkmadım.
Yo, ne, ne kadar hoş bir şey de.
Ya.
yedi sene niye süründürüyorlar sizi?
Köy halı, paran olmaz, evin olmaz.
Nedir bu çektiğim be?
Yok, olmaz.
Alayım bana varmak isteyen birini.
Olmaz, olmaz. Bizde olmaz.
Kim bilir kimler e, peşinizdeydi?
Bizim köyde olmaz öyle şey.
Yok, kim bilir kimler. Kolay gelsin efendim.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk. E, başkanın hanımı diye Fatma Hanım sizi işaret etti değil mi efendim?
Benim.
Eşiniz beyefendi ne iş yapıyorlar?
Manda ilçe başkanı.
Koskoca başkanın hanımı.
Evet.
Yani bir nevi first lady'siniz yani. Hani e, oluyor mu böyle yenge?
Tabii. E, mecbur ekmek yapacak.
Nasıl mecbur ekmek yapıcı?
Ekmeksiz ev olur mu?
Ya olmaz da koca başkan alıversin efendim fırından ya da bakkaldan.
E, olmuyor. Yine eve uymuyor ekmek.
Nasıl uymuyor?
Ev ekmeği daha güzel.
Bey öyle mi diyor size? Yoksa sizin tercihiniz mi?
Yok, bizim değil. Beyim daha bunu güzel sever. Bunu tercih ediyor.
Daha ucuza geliyor olabilir mi acaba?
Bu daha ucuz çıkıyor. <laughs>
Hanım be vallahi bayılıyorum ben ev ekmeğine ya. Maliyet de düşük ya. O bakımdan yani. E, isminizi bağışlarsanız efendim.
Hatice Avcı.
Hatice Hanım yaşıyorum vallahi düştün kocaya diyorlar mı efendim size?
E, diyen der.
Diyorlar. Siz ne diyorsunuz?
Der ki. E, peki peki sevinirsin. Her yere gezdiğimiz için.
Peki o kadar mal var, mülk var, gözümüz yok. Allah daha fazlasını versin.
Ha.
Nerede? Hani? Hani? Bu kol bo- bomboş.
E, bu da var. <laughs> İşte yeter.
Bir bunu mu takdim etti efendim?
E, yoktur başka. Çocuklara ev verdik. Çocuklara ev aldık.
E çocuklara ev alıyorsunuz. Sizin bileziklerin günahı ne yengem?
E, şimdi hayat müşterek derler ya.
He, müşterek.
E, artık maddi durumu olduğu zaman gene dağılır.
Ey Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Havanızı da sevsinler. Tık tık tık. Siz bu konuda uzman mısınız efendim?
Eh, uzmanım. <laughs> Evet.
Efendim? Bu e, normal hamur mudur yani?
Hı hı.
Normal.
Hı.
Bunu beyler açamıyor mu efendim?
Yok, nasıl açsınlar?
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.